Arkadaşlar selamun aleyküm. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Soçi'de Putin ile yapacağı görüşmenin öncesinde Suriye'de, özellikle İdlib'de neler oluyor? Suriye rejimi İdlib'e bir kara harekatı mı yapmayı planlıyor? İran ve Rusya desteğiyle Suriye böyle bir şeye kalkışırsa Türkiye bu durumda ne yapar? Neler olur? Bu konulara odaklanacağımız bir video olacak dostlar bu videomuz. Ancak öncesinde kısaca değinmek istediğim bir konu var. Bu Yunanistan ne yapıyor ediyor? Neredeyse benim bütün videolarıma girmeyi başarıyor dostlar. Bu sefer de Fransa ile bir askeri anlaşma yaptılar. Hem de öyle böyle değil. Savaş uçağı ya da savaş gemisi alışverişi değil bu seferki. Anlaşmaya göre Yunanistan üçüncü bir ülke tarafından saldırıya uğrarsa Fransa Yunanistan'a acil askeri yardım sağlayacakmış. Ve anlaşmanın bir maddesine göre bu üçüncü ülke NATO üyesi Türkiye olsa bile şeklinde özellikle belirtilmiş. Ayrıca anlaşmayla beraber ilki iki bin yirmi beş yılında, sonuncusu iki bin yirmi altı yılında teslim edilecek üç fırkateyninin de satış sözleşmesini imzaladılar bu iki kafadar. Şimdi bu askeri anlaşmanın ne anlama geldiğini Türk savunma sanayi ürünleri konusunda az çok bilgiye sahip olan Necip milletimiz kendince yorumlayacaktır. Ve Yunanistan'ın Türk ordusu ve gücü karşısında nafile çabalarını keyifle izlemeye devam edeceğe benziyor Necip milletimiz. Hatta şu soruyu rahatlıkla sorabiliriz. Yunanistan'ı Türkiye'den Fransa koruyacakmış ya. Peki Fransa'yı Türkiye'den kim koruyacak? Bana kalırsa asıl sorulması gereken bu anlaşmada budur. Ancak dostlar, dış politikayı özellikle Avrupa'da olan bitenleri ne kadar takip ediyorsunuz bilmiyorum. Ancak bu anlaşmayla Fransa'nın gerçekten Yunanistan'ı korumak için bu anlaşmayı yaptığını düşünenler yanılıyorlar. Konuya kısaca değineceğim dedim ama uzadıkça uzadı. Soçi meselesine geleceğim, merak etmeyin, ama bu anlaşma gerçekten Yunanistan'ı koruma anlaşması değil. Burası çok önemli. Şimdi iyi dinleyin dostlar. Bakın, Yunanistan'da yayın yapan Orthodox Times gazetesi bu anlaşma için nasıl bir analiz yayınladı? Paragraf şöyle. Bu anlaşmayla Yunanistan'ın güvenliği konusu güçlenirken Yunanistan ve Fransa stratejik askeri işbirliği anlaşması ile mevcut NATO ve Avrupa Birliği yapılarının ötesinde ve üzerinde ihtiyaç halinde birbirlerine askeri yardımda bulunacaklarına dair taahhütte bulundular. Bununla birlikte ikili anlaşma Avrupa Birliği'nin stratejik özerklik doktrininin iki ülke tarafından kabul edilmesi ve bu yönde atılmış bir adım olması sebebiyle de tamamen Avrupa Birliği boyutuna sahip bir anlaşmadır diyor paragraf.
Olayı anladınız sanırım değil mi? Fransa sefil bir durumdaki ve Türkiye karşısında çaresiz olan Yunanistan'ın durumundan faydalanarak Avrupa ordusu kurma hayalinin ilk adımını Yunanistan'la beraber bu anlaşmayla atmış oldu dostlar. Alakası yok diyenler Mitsotakis'in basın toplantısında kurduğu şu cümleye bakın şimdi. Bugün Yunanistan ve Fransa Avrupa'nın stratejik özerkliği yolunda ilk cesur adımı atıyor. Gerekli savunma yeteneklerinin ve Avrupa'nın karşı karşıya olduğu zorluklara karşı özerk tepkisinin geliştirilmesi için Cumhurbaşkanı Macron ile aynı vizyona sahibiz diyor Mitsotakis. Yani NATO'dan, Türkiye'den ve A B D'den bağımsız bir Avrupa ordusu hayalini kurmaya atılan ilk adım bu dostlar. Bu Yunanistan ve Avrupa ordusu konusunu burada bitireceğim. Ancak bilinmelidir ki İngiltere'siz bir Avrupa'nın bu Avrupa ordusu hayali ileriki dönemde Avrupa'nın dağılmaya varacak kadar çok canını yakacak, göreceksiniz. yirmi yedi üye devleti bulunan Avrupa Birliği'nde kaç tane silah üreticisi ve A B D'siz kendilerini Rusya'ya karşı koruyabilecek ülke var ve bunların kaçı Rusya ile arası iyi olan Fransa'ya güvenerek yardım isteyecektir, bir araştırın. Ne demek istediğim daha iyi anlaşılacaktır dostlar diyerek Soçi meselesine giriş yapmış olalım. Suriye'de demeyelim de İdlib'de son günlerde neden bir hareketlilik var? Sürekli bombardıman ve saldırılarla Türkiye'ye sürekli mesaj verilmek isteniyor. Bunun sebebi şu şekilde açıklanabilir dostlar. Son bir haftadır P K K P Y D yöneticileri önce Kremlin'e ardından Washington'a seferler düzenlediler. Niye? Bizi Türkiye ile baş başa bırakmayın sakın diye. Şu an bunların telaşı bu. Peki niye telaşlı bu teröristler? Çünkü A B D Asya Pasifiğine gidiyor. Afganistan'dan çıktı, Irak'tan çekileceğini duyurdu. En son Aralık sonuna kadar. Ardından Asya Pasifiği için AUKUS'u kurdu ve sıra Suriye'den çekilmeye geliyor yavaş yavaş. İşte bu teröristleri bunun korkusu sarmış durumda. Kremlin'de ne işleri var peki? Rusya'ya diyorlar ki bizi Esad A B D'den sonra ele geçirirse yaşatmaz. Biz Türkiye'nin başına bela olmaya devam edelim, sizin bölgenize de girmeyelim, bize dokunmayın. Ancak Putin'in aklındaki şey bambaşka. Esad rejimine bağlı Afrin'den Irak sınırına kadar Kürtlere federasyonluk vaat etmek amacı. Niye bölgenin etnik yapısı, kuklası Esad'ın istediği şekilde şekillensin ve Türkiye'yi bölgeye sokmasınlar, sürekli sorun çıkarsınlar, Türkiye bunlarla uğraşmak zorunda kalsın, Karabağ'da, Libya'yı da unutsun diye.
Esad'ın Putin ziyaretini ve bu aralar sürekli İdlib'e saldırma hevesinin arkasındaki şey nedir? Hemen söyleyeyim. Esad ülkenin doğusuyla batısını birbirine bağlayan ve önemli bir ticaret yolu olan M dört karayolunu istiyor. Ve bu yol İdlib'in tam ortasından geçiyor dostlar. Sıkıntı burada başlıyor, özellikle Türkiye için. Çünkü İdlib ve çevre köylerinde Esad'ın ve terör örgütü P K K ve Y P G'nin istemediği Araplar, Türkmenler Türkiye tarafından bu bölgede himaye ediliyor. Ve sayı yaklaşık üç milyon dostlar. Esad ise İran ve Rusya'nın hava desteğiyle bu bölgeye bir kara harekatı düzenleyerek bu üç milyonluk nüfusu Türkiye'ye doğru süpürmek istiyor şu anda. Esad Rusya olmadan böyle bir şey yapmaya asla cesaret bile edemez. Ama açık ve net söyleyeyim, her ikisi, hatta İran'da üçü şu anda Türkiye'nin reflekslerini test ediyorlar. Ancak burada Rusya'ya ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Çünkü Türkiye ile ticari ve siyasi gibi iyi görünse de rahatsız olduğu ancak direkt olarak bir şey yapamadığı birçok konu var Rusya'nın Türkiye hakkında. Örneğin Ukrayna ve Kırım konusu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler'de Kırım'ın ilhakını tanımıyoruz açıklaması İdlib'de hareketliliğe neden oldu son dönemde. Yine Karabağ konusunda Türkiye varken ciddi bir hamle yapamayan Rusya yine huzursuzluk içinde saldırı moduna geçiyor derhal. Yani kısaca bütün bunları bahane ederek Türkiye'nin eğittiği Özgür Suriye ordusunu terörist ilan ederek A B D'den sonra bu alanlara tek başına hakim olmak, özellikle M dört Halep Lazkiye hattının tamamen kendi kontrolünde olmasını istiyor ve Türkiye varken aklındaki bu ideali hayalden öte bir şey değil Rusya'nın. Ve bu konuyu Soçi'de masaya getirecekler, emin olun, ve Türkiye'ye sen taahhütlerini yerine getirmedin, bölgedeki terörist grupları ayırmadın, ateşkes anlaşmasını ihlal ettin diyecekler Soçi'de, bakın göreceksiniz. Peki nasıl bir adım atacaklar? Bu sorunun cevabı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Soçi'ye nasıl bir dosyayla gideceğinde saklı. Yani Türkiye Soçi'ye birilerini iknaya mı gidecek, yoksa şöyle yaparsanız ben de bunu yaparım mı diyecek, burası çok önemli. İdlib'e geçtiğimiz gün yapılan asker takviyesi aslında taraflara mesajı verdi diye düşünüyorum ben. Ancak verilen S dört yüz mesajı, ortalıkta dolaşan Türkiye'nin Su elli yedi Rus jetlerine ilgisi meselesi, enerji anlaşmaları, Akkuyu nükleer konusu Rusya'nın Türkiye'ye karşı agresif bir adım atmasını engelleyecek konu başlıklarının sadece birkaçı bana göre. İşin Türkiye açısından, Türk ordusu ve gücü ve yetenekleri açısından da e, farklı bir boyutu var arkadaşlar. Bunu da belirtmek gerekiyor. Şimdi aklınızda bir soru var biliyorum. Onun da cevabını vereyim. Diyorsunuz ki Esad rejimi bir çılgınlık etti de İdlib'e, Türk askerinin olduğu bölgelere bir kara harekatı başlattı diyelim. O zaman ne olur? Sorumuz bu olsun.
Bakın dostlar, İdlip konusunda üç defa ateşkes imzaladık biz. Üçünü de bozdular. Bizi sınırlarımızın dibindeki Atme kampına hapsetmek istediler. İdlib'den, Afrin'den çıkın dediler. Ne yaptık biz peki? Yüzün üzerinde Suriye askeri aracını, üçten fazla savaş uçağını ve bine yakın Suriye rejimi askerini yok ederek biz zamanında bunlara verdik cevabımızı. Farklı konuları bahane ederek yine böyle bir çılgınlığa kalkıştıklarında Türkiye'nin bu üç milyona yakın insanın Türkiye'ye doğru süpürülmesine müsaade edeceğini düşünmesin kimse. Devletin tüm kademesi bu konuda açıklama yaptı zaten. Aksi bir durumda sınır güvenliği göz önünde bulundurarak Türkiye Birleşmiş Milletler elli birinci maddesi gereği meşru müdafaa hakkı gereği Suriye rejim güçlerine Rusya ve İran'a rağmen müdahale hakkına sahiptir. Ve Rusya Türkiye ile karşı karşıya gelmemek için Afrin'den çekilen A B D'nin yaptığı gibi alenen rejime asla destek olmayacaktır. Olsa bile Türkiye'nin böyle bir durumda cevabı çok sert ve İdlib'le sınırlı olmayacaktır. Kesinlikle bunun bilinmesi gerekiyor dostlar. Kısaca arkadaşlar, Soçi'deki görüşmeden sonra İdlib'de bir askeri hareketlilik olur mudan ziyade bizim değil karşı tarafın cevaplaması gereken soru şudur. Böyle bir durumda Türkiye ne yapar? İdlib'le sınırlı kalır mı? Yoksa gerçek bir Afrin'den Irak'a kadar bir süpürme harekatına mı başlar? Sorularını cevaplamaları daha yerinde olacaktır ve selam diyerek videomu da burada son veriyorum dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olarak destek olmayı unutmayın. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.